Sen neye bakın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Lan <laughs> manyak! Lan caz yapma! Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç, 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 El pepe. Elpepe. Tipim değilim? Ne varmış benim tipimde? Ya ben esmer sevmem. Şu tipe bak ya. Ne var onun tipimde Ya ne bir şey yok canım. Rabbim ömrü uzun olsun diye parlaklığını kısmış. Bir tane yumurta verir misin? Al bakalım tatlı çocuk. Ama sen bana hep küçük yumurtalardan veriyorsun. Şimdi sen küçüksün ya. Taşıması kolay olur o yüzden. Hıh. Öyle olsun. Al bakalım parasını. İyi de yavrum eksik para verdin. Sen de yaşlısın ya. Sayman kolay olur. Elpepe. El pepe.